Bugün sizlerle birlikte minik bir e, alışveriş yapacağız. Size göstereyim. Aa, ben bunu çevirmeyi unutmuşum. Sizlerle birlikte çevirelim. <clears throat> Bu çıktı. Ne çıkabilir ki en fazla? Hı. Şunu alacağız. İlk önce. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldık. Ama gelecek mi? Geldi. Bu. Güzel. Arkadaşlar bu evi de düzenleyeceğim tabii ki. Boşu boşuna mı aldık biz bu kadar eve? Geldi. Sırada bu. Hem bu hem bu için alıyorum. Hemencecik alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldık. Da gelmiyor. Gördüğünüz gibi. bin beş yüz üç liramız oldu. Yardım. Heh. Geçti. Şimdi gösterelim hip hop'ta. Burada gördüğünüz gibi çok tatlı. Ve eve. Bakın. Şurada. Bence çok güzel. Yani beyninizi de arttırır. Ben çok beğendim. Bir şeyine de bakalım. Bence çok güzel. Burayı ilk önce bir hmm. ne bileyim, ilk önce bir duvarlarımı yapsam. Duvar olarak şunu, bunu ve şunu şöyle yapmak istiyorum. Şimdi şunu şöyle kötüymüş. Şöyle şöyle ama buradan da şöyle ayırt ederekten yapıp ve bundan Buraya da bundan ekliyorum. Sonra buradan bunu şuraya, şuraya ve buraya ekliyorum. Bura değil. Bura. Tamam. Buraya da bunu ve buraya, yok, kötü oldu. Şuraya. Heh. Burası zaten hep öyle. Şuraya. Evet, burası iyi gibi durmuyor. Tam böyle yaptık. Sıra alta geldi, zemin en önemlilerinden. Şöyle bir zemin sevdim. Ama ben bu zemini de çok seviyorum. Şuraları şöyle yaptık. Gayet de güzel oldu. Bu ne kız? Bu ne kızlar? Heh. Şimdi geldik. iki, üç, dört, beş. beş kat var. Ama mobilya sınırı birazcık az. Az. Evet, az geldi bana. Neyse. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.